Arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir hafta, yeni bir video. Eğer bu video ile beni tanıyorsanız ben Tolga Karaca. Amerika'da yaşıyorum. Amerika'ya dair içerikler üretiyorum. Mümkün olduğunca doğru bilgileri buradaki yaşama dair aktarmaya çalışıyorum. Buradaki yatırımlarla ilgili doğru bilgileri vermeye çalışıyorum. Tır sektöründeyim. Bu sektör hakkında bilgi vermeye çalışıyorum. Eğer bu konular dikkatinizi çekiyorsa daha önce yüklemiş olduğum içerikleri izleyebilirsiniz. İçeriklerden memnunsanız, sizi tatmin ediyorsa da kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Evet, şimdi bu haftaya başlayalım. Bu hafta şu an yine neredeyiz? Şu an bakalım bir navigasyona. Bayağıdır bakmadım ama galiba Colorado içindeyiz. Utah, Denver. Tabii Colorado olması lazım. Missouri'ye gidiyorum. Missouri'den de Ohio'ya geçeceğim. Bu benim son yolculuğum tırla. Çünkü tır işini bırakıyorum. Bu videonun konusu neden bıraktım değil, neden bıraktığımı bir sonraki videoda anlatacağım. Hem de öyle bir anlatacağım ki bütün detaylarını, bu zamana kadar her çektiğim videoda her işin perde arkasında neler döndüğünü anlattım. Bu sefer de tır şoförlüğünde size anlatılmayanları, arka planda neler çevrildiğini, nasıl çalıştığımızı bunları tek tek anlatıp tamamıyla herhalde bir daha bu tıra binmemek üzere veda edeceğimi düşünüyorum. Çünkü cidden sıkıldım bu işlerden. Bu hafta videomuzun ana konusu yine ne kadar kazandım olacak. Tarihlerimiz bu sefer ben 11 Nisan'da tırı aldım. Bugün 11 Nisan değil galiba 8-9 Mayıs ama 11 Mayıs'ta evde olacağım ben. 11'inden 11'ini alıyoruz. Tırcıların kazançları haftalık yatar. Ama biz bir aylık 31 günlük hesaplıyoruz. 4 haftalık değil. İlk haftamızda tırı ben bildiğiniz gibi bırakmıştım. Daha önceki videolarda anlattım. Uçakla North Carolina'ya gidip tırı aldım. Kaliforniya'ya çıktı. Kaliforniya'ya geldim. 2400 mildi. 2400 mil karşılığı yaklaşık ne yaptı? 70 sent alıyorum ben mil başına. 1400, 1680, 1700 diyelim. Kafamdaki hesaplıyorum, yuvarlayacağım, o yüzden 3'e 5'e pek takılmadan yapacağım. 1700 ilk hafta. Sonra 1-1,5 gün yattım, yük çıkmadı. Ondan sonra Kaliforniya'dan Toplam 2500 mil Orlando, Florida'ya yük geldi bana. Kabul ettim. Hatta bana birkaç seçenek sundular. New Jersey, Philadelphia ya da Florida dediler. Dedim Florida olsun, hiç gitmedim. Marketin yavaş olduğunu biliyordum. Ama dedim en kötü Orlando'dan Miami 2 saat. 2 saat geçerim. Miami'yi görmemiştim. Oraya giderim diye planlıyordum. 2500 mil yükü aldım. Yükü bıraktım. Bu kısmı daha önceki videolarda anlatmıştım. Yükü bıraktığım yer dedi ki boş dorse almak zorundasın dolu dorseyi getirdiğin için. Alırsın alamazsın derken almak zorunda kaldık. O boş dorseyi de Atlanta'ya getirdim, 500 mil. Yani Florida'da kalamadım. O haftada 3000 mil yaptım sadece. İlk bahsettiğim haftada haftanın ortasında başladığım için hemen hafta bitti. O yüzden 1700 dolar oldu. 3000 mile ne aldık 70 centten? 2100 dolar toplamda kazandığım para. Yani ilk iki haftada toplam ne yaptık? 2100, 1700 daha 3800. Bundan sonra tabii olacakların farkında değildim. Tam 8-9 gün yük alamadım. Bunu da birkaç önceki videoda bahsettim. Tekrardan aynı şeyleri anlatmayayım. Şirketin Amazon'la probleminden dolayı, şirketin kendi içindeki problemden dolayı yük alamadık. 9 gün böyle geçti, tamamen hiçbir şey yapmadan geçti. Tabii 9 gün tatil olmadı. Çünkü ben her sabah tekrardan alacakmışız gibi güne başlıyordum. 9. günde şirketim değişti. Aynı şirket altında başka firmaya geçtim. Ama her şey aynı, isimler değişti. Bu sefer o şirketle ben tabii bu 9 gün kalınca ben resti çekip ben eve tırla gidiyorum diye ben başlamıştım Atlanta'dan sürmeye, ta Arkansas'a kadar sürdüm. Bu sefer yeni isimle başladığım şirkette ilk yüküm Atlanta'dan, Arkansas'tan Atlanta'ya buldular. Aldım. Millerini tam hatırlamıyorum ama 700 mil ya da 600 mil gibi bir şeydi galiba. O hafta ne kadar yaptığımı toplam hatırlıyorum ama. Sonra Arkansas'tan Houston'a yük buldular. Texas, Houston. Houston'dan Dallas'a geçtim boş olarak. Orada da para aldım. Dallas'tan da yükü aldım ta Amerika'nın en sonuna, Washington, Seattle'a. Seattle'dan da yükümü aldım. Nevada, Reno bölgesi, Kaliforniya, San Francisco tarafının üst taraflarına götürdüm. Bu dediğim yolculukların tümü toplamda 4700 mil oldu. Bunu da hesaplayalım. 4000 mil 2800 dolar yapar. 7 kere 7 49 desek 500 diyelim.
3300. İlk iki haftadan kaçtı? 3800. Hadi 100'ü de silelim oradan. 7000 toplam diyelim. Şimdi küsuratlar vardır. Artı eksi hesaplarsak da biz eksi de hesaplayalım. Boşuna fazla söylemeyeyim. 7000 dolar. Sonra o Kaliforniya'nın üst tarafları çok sıkıntılı yerler. Ben kar kış bitti sanıyordum. Bitmemiş. Bildiğiniz deli gibi kar vardı. Hatta shortslara kısa video attım. Zincir takma sorumluluğu vardı. Bende zincir yok. Habire sıcak yerlerde gezdiğim için almadım. Almak istedim defalarca da sıcak yerlerde satmıyorlar zinciri. Alamıyorum ben de. İlk defa böyle gidince Mayıs geldi artık kar kış yoktur derken kışın içine düştük. Orada kaldım yine 2 gün. Yine yük çıkmadı. Ondan sonra dedim ki ben eve doğru gidiyorum artık yeter. 5-6 gün tatil yapacağım. O ara yolda düşünüyordum artık. Zaten kararımı vermeye başlamıştım. Dedim artık ben bu işten yavaş yavaş çekileyim. Bu detayların hepsini haftaya anlatacağım. Ondan sonra dedim ki bana dedim ben daha yapmak istemiyorum. Tabii şirkete haber verdim. Eğer imkanları yoksa 1-2 hafta daha idare edebileceğimi söyledim. Yarı yolda bırakmam ben. Dedim bana dükkana doğru yük bulun. Dayton'a doğru. Direkt bulamadılar. Şu an önce Kansas City'ye gidiyorum Missouri'de. Oradan da Dayton'a bulacaklar. Toplam buldular pardon. Toplamda da ne oluyor? 1600, 2100 mil de bu haftadan gelecek. 2100 milde ne yapar? 2000 mil 1400 dolar, 1470 dolar. Hadi bunu da 1500'e yuvarlayalım. Yani toplamda 8500 dolar 31 günde yaptığım para. Ama bakacak olursak da zaten 9 gün bir Atlanta'da kaldım. 3 gün evde kaldım. Belki 14 gün 15 günde kaldım yani hareketsiz. Böyle bir kötü bir süreç oldu benim için. Bu ayki kazançlar böyle oldu. Bu yaşadığım aksilik olağanüstü bir aksilik. Bu nadir yaşanır bu kadar fazla yatma. Ama tabii sabırları taşırıyor. Dediğim gibi bu videoyu da böyle tutalım. Kısa olsun. Direkt bilgiyi verelim. Haftaya bomba gibi bir video çekeceğim. Hatta belki tırın üstündeyken çekerim. Bu son yüküm ama bugün yarın anlatırım. Haftaya yüklerim. Her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Tüm gerçekleri, tüm bilinmeyenleri anlatacağım. Herkes de ona göre bu iş için geliyorsa ona göre kararını verecek. Ona göre düşünecek. Sonra gelip kimse hayal kırıklığına uğramasın. Evet, bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için ve takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.